Ayhan abi çok kilo almışsınız.
Memlekette arkadaşıma söz vereceğim, o anlatacak.
Canım memleketimi be. Yokmuş siyaset işiymiş de bilmem ne işiymiş. Neyse çocuk içmiş ya.
Bir dakika. Hayır, bir dakika. Bir, bir, bir müdahale et. Şimdi, şimdi bir dakika. Dinler misin? Şimdi sizin söylediğiniz de aynı noktaya geliyor. Sizin söylediğiniz de daha izin alınmadı.
Buraya gelenler bizim arkadaşlarımız, dostlarımız. Biz çağırdık. Belediyeye mücadelemiz böyle başladı. Kaymakamın dediği gibi marjinal gruplar gelecek. Sizin yanında, bizim yanımıza kim gelirse bizimle beraber yürüyecek. Bizim yaşam alanımızı koruyacağız. Hep beraber.
Ben Kurukavak muhtarı olarak bu köyün iki yüz yıllık olduğunu söyleyebilirim. Gelen arkadaşlarımız sağ olsunlar, bizleri destekliyorlar. Onlara çok teşekkür ederim. Burada bir siyasi kimlik yok. Biz muhtar olarak köyümüzü savunacağız. iki yüz yıllık köy burası. Yani içme su havzasının en son noktası burası. E bu suyumuzu kaybetmek istemiyoruz. Oksijeni kaybetmek istemiyoruz. Benim köyüm deniz manzaralı. Bu köyü kimseye teslim etmeyeceğiz. Gerekirse savaşacağız, gerekirse öleceğiz bu yolda.
Bizim köyümüzde altın madeni aramaya gerek yok. Bizim köyümüz zaten altın madeninden daha çok değerli. İstanbul'u sulayabiliyorsak, bu çevreye de su verebiliyorsak bizim köyümüzü dağıtmaya gerek yok. Altın olduğu gibi altın zaten bizim köyümüz. Gerek yok. Bu kadar basit. Net.
Bu madenleri, madencileri
Burada istemiyoruz. Asla çoluk çocuğumuzun haklarını onlara yedirmeyeceğiz. Torunlarımızın haklarını yedirmeyeceğiz. Asla buralara gelemeyecekler.
Canımız pahasına savunacağız. Ne olursa olsun.